MOSSAD sanıldığı kadar güçlü mü? Dünyanın en gizemli istihbarat teşkilatlarından biri. Ama gerçekten filmlerdeki gibi yenilmez mi? MOSSAD kurulduğu günden beri kendisini bir güvenlik kalkanı olarak görüyor. Ama Mossad'ı ünlü yapan şey yaptığı işler değil. Bu işlerin nasıl anlatıldığı. Adolf Eichmann operasyonu, Entebbe baskını veya İran'daki nükleer tesislere yapılan operasyonlar. Bu operasyonlar dünya basınında günlerce konuşuldu. Belgesellere ve hatta filmlere konu oldu. Böylece MOSSAD sadece bir istihbarat örgütü değil, aynı zamanda bir efsane haline geldi. İsrail'in bu imajını güçlendirmesi elbette bir tesadüf değil. İsrail başarılı operasyonlarını neredeyse hiç gizlemiyor. Hatta zaman zaman medyaya dahi sızdırıyor. Bu sayede rakiplerine psikolojik bir mesaj veriyor. Sizi her yerde bulabiliriz. Hollywood filmlerinde de bilirsiniz ki MOSSAD ajanları her zaman soğukkanlı, disiplinli ve başarılı olarak lanse ediliyor. Ama gerçek hayatta işler böyle yürümüyor. bin dokuz yüz doksan yedide Hamas lideri Halid Maşal'e yapılan operasyon girişimi başarısız oldu. Ajanlar yakalandı. iki bin onda ise Dubai'de bir suikast girişimi sırasında MOSSAD ajanları güvenlik kamerasına yakalandı ve kimlikleri açığa çıktı. Yani MOSSAD çok güçlü. Onu korkutucu kılan şey ise belki de bu hataların birer efsaneye dönüştürülmesi. Peki sizce MOSSAD gerçekten sanıldığı kadar güçlü mü? Yoksa çok iyi şekilde algı yönetimi mi yapıyor?